Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Son videodan sonra böyle bir kastım on bine. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda star hediyesi var. Bu bir maçı daha kazanırsam star hediyesi açacağım. Ve videomuz bu. Videomuzun konusu da bu işte. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Güzel rakipler var. Yani yenebileceğimiz rakipler var. Özellikle ben Leon olmuştum. Hadi Chester, iyi iş yapıyorsun umarım. Yani biz de bayağı iyiyiz. Evet. Yürüyoruz, orada biri var. Kole Edgar varmış ya. Edgar'dan da korkulur mu be? Edgar'dan korkulur mu be? Neyse. Şurada birini mi gördüm? Şurada birini mi var? Ha tamam, yok. Oy. Piper sıkma, Piper sıkma, sıkma. Oo sıkmadı, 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 sıkmadı. Sıkmadı. İki tane dojladım. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Bura çok kötü, bura çok kötü. Çok kötü bir yerdeyim şu anda. Hayır. Merhaba Chester. Umarım ultin güzeldir. Şurada Lumi mi var? Şurada Lumi yok. Lumi orada. Mermileri benim klonuma harcıyor. Aha. Klonumu harcarsan tabii ölürsün. Şimdi nerede var? O Edgar. Edgar. Gelsene. Edgar. Ben sana dalmaz mıyım sekiz bit? sekiz bit ben sana dalmaz mıyım? Uy, o sekiz bit öldürdüm ya, o bana yeter. Pam ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu Pam'i bu Pam'i oyundan atmak gerekiyor. Ha? Şimdi. Ve zaten maç da bitti. Ve evet arkadaşlar, videomuz da bitti. Bitirmeden hemen star hediyesini açalım. Ve star hediyesinden elli altın çıktı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ve kanalıma ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.